Gündemde olan bir diğer sendrom MALS sendromu. Bu konuyla alakalı da merak ettiğimiz birçok sorumuz var. Öncelikle MALS sendromu nedir?
MALS sendromu, Median Arcuate Ligament Sendromu, bu baş harflerinin kısaltması MALS sendromu olaraktan biliniyor. Median Arcuate Ligament sendromu nedir diye basit şekilde özetleyecek olursak, Median Arcuate Ligament diye bir ligamentimiz var. Bu ligament bizim aortumuzu sırtımızdaki kemiğe böyle sağlam bir şekilde bağlayan bir ligament. Aynı zamanda diyaframımız da kuruslarla buraya bağlanır. Yani nefes aldığımız diyaframımız da buraya bağlanır. Yani median arcuate ligament çok güçlü bir ligament, çok sağlam bir ligament. Vücudumuzda çok önemli görevleri olan bir ligament. Peki bu sendrom nedir diye baktığımız zaman bu ligament normalde bizim karaciğerimizi, midemizi, pankreasımızı besleyen bir çölyak arter diye bir arterimiz var. Bu arterin hemen üzerinden çıkar, üzerinden geçer bu ligament. Ama bu sendrom olan hastalarda ya bu ligament bir yarım santim aşağıdan çıkıyor ya da bu arter yarım santim yukarıdan çıkıyor. Yani bu ligament bu arteri sıkıştırıyor. Yani normal çıkacağı yerden çıkmıyor ligament. Biraz aşağıdan çıktığı zaman veya arter biraz yukarıdan çıktığı zaman bu arter bu ligamentin altında kalıyor. Altında kalınca bu ligament çok sağlam bir ligament, çok güçlü bir ligament. Arteri eziyor, arteri sıkıştırıyor. O zaman bu arterde belirli bir oranda sıkışma oluyor. Bu sıkışmayı da zaten radyolojide görüyoruz veya Doppler ultrasonda görüyoruz. Bu sıkışma oranına göre %90 darlık, %80 darlık, %100 darlık şeklinde belli bir darlık oranları vererekten buradaki darlığı belirtiyoruz. Şimdi bu sıkıştırmayla birlikte %60'ın üstünde bir darlık varsa ve bu hastada SMA sendromu, pardon MALS sendromu, median arcuate ligament sendromu bulguları varsa o zaman MALS tanısı almış oluyor bu hasta. Peki bu hastanın belirtileri neler? Bu hastanın belirtileri de ciddi ağrı oluyor. Özellikle yemeklerden sonra veya egzersizden sonra karında, epigastrik bölgede, sağ üst gövdede yani karın üst bölgelerinde, sağda, solda, sırtta, bazen omuzda ciddi ağrılar oluyor. Ve yemekle bu gerçekten artıyor. Ve bu baktığımız tomografik görüntülerde veya da ultrasonda buradaki darlığı gördüysek, başka da bir hastalığı yoksa o zaman bu hastaya MALS sendromu diyoruz.
Hangi yaş gruplarında ve kimlerde daha sık görülüyor bu MALS sendromu?
Bir yaş grubu yok ama daha çok yine genç grupta, özellikle ikinci, üçüncü dekattaki yani 20-30 yaş grubunda çok karşılaştığımız bir hastalık.
Eskiden çok çok nadir görülen bir hastalık olaraktan kaydedilen bir sendromdu. Ama günümüzde gerçekten çok ciddi oranda arttı. Yine bunun artışında sebebi SMA sendromu gibi MALS sendromu da bence farkındalığın artması da önemli. Yaptığımız tetkikleri çok iyi yapmamız, çok ince ayrıntılar görebilir olmamız, artı bu sendroma karşı farkındalığın artmasıyla buraya bakmamız nedeniyle de tanı koyma oranımız biraz artmış olabilir. Ama kolajen doku hastalıklarının artması veyahut da günümüzdeki son zamanlarda COVID gibi hastalıklarda belki bu hastalığı artırmış da olabilir. O yüzden sonuç olarak elimizde olan şey ne? MALS sendromu hasta sayısı ciddi arttı. Şu anda benim hemen hemen her gün MALS'la ilgili bir soru geliyor. Bir hasta bir şey soruyor veya haftada birkaç hasta gelip burada muayene olmaya çalışıyor. Ayda bir iki hasta ameliyat ediyoruz. O yüzden yani MALS sendromu ile ilgili ciddi bir artış var diyebiliriz.
Hocam peki doğuştan gelen bir rahatsızlık mı yoksa sonradan zamanla meydana gelen bir rahatsızlık mı?
Yani doğuştan geliyor mu tam bilmiyoruz ama yatkınlık olabilir tabii ki. Çünkü belli bir yaşa kadar bulgu vermiyor bunlar. Belli bir yaştan sonra bulgu vermeye başlıyor. Belki bedenin gelişimiyle birlikte vücudun kan ihtiyacı arttıkça, yani yemek yiyince zaten bu organların kana ihtiyacı artıyor ve o zaman semptom veriyor. Belli bir bedensel gelişme sonrasında da bu hastalık kendini gösteriyor olabilir. Yani doğuştan mı geliyor yoksa sonradan mı oluyor? Bunu çok net bir cevap veremiyoruz ama sonuçta yatkınlık olabilir belirli bir böyle zayıf, skolyozu olan, uzun boylu insanlarda daha sık görülüyor.
Toplumda ne kadar yaygın hocam bu hastalık?
Yani toplumdaki şu andaki literatür verilerine bakarsak çok çok nadir görülen bir hastalık. Ama benim kendi deneyimim, son zamanlardaki literatürdeki çıkmaya başlama serisine baktığımız zaman bence düşünüldüğünden çok daha fazla görülen bir sendrom yine MALS sendromu da.
En yaygın belirtileri nelerdir?
En yaygın belirtisi MALS'ta karın ağrısı. Özellikle yemeklerden sonra ve egzersizden sonra artan sağ üst kadranda, sırtta, ortada ciddi karın ağrısı oluyor. Ve bazen bu ağrıyla acil servislere gidiyor hastalar. Kalp krizi geçirdiğini sananlar var veyahut da böyle ciddi öleceğini sananlar var. Ve her gecesini acilde de geçiren hastalarım var mesela ameliyat öncesinde.
Kalp krizi geçirdiğini sanan hastalar var dediniz.
Evet.
Bunun gibi farklı hastalıkla karıştırılıyor mu? Karıştıran hastalar oluyor mu?
Yani karıştırıldığı hasta grubu var. Özellikle bu bölgedeki işte safra yolları ile ilgili, safra kesesi hastalıkları ile ilgili karışabilir. Veyahut da ne bileyim midedeki ülserlerle, gastritlerle karıştırılabilir. Yine buna benzer SMA sendromu ile karıştırılabilir. Yani bu sendromlar hepsi birbirine karışabilir ama hepsinin kendine has belirtileri var. Eğer iyi hikaye alınırsa, iyi fizik muayene yapılırsa ve iyi bir görüntülemeyle ayrıcı tanı çok zor değil.
Tanısı için neler yapılıyor hocam? Hangi görüntüleme yöntemlerinden yardım alıyoruz?
Tanısı için şu anda bir kere bu hastalarda kesinlikle ultrason yapıyoruz. Doppler ultrason bizim en çok kullandığımız yer. Çünkü niye? Hastaya hiçbir zararı olmuyor. Çok kolay yapılıyor ve bize çok değerli bilgiler veriyor. Çünkü bunun içerisinde damar daraldıkça içinden geçen kanın hızı artıyor. Bu hız artışını ölçebiliyoruz Doppler ultrasonla. Bunu ölçtüğümüz zaman bize çok değerli bir bilgi vermiş oluyor. Onun dışında tomografi, MR bunları da kullanıyoruz. Özellikle kontrast madde verilmiş beta anjiyo dediğimiz bir anjiyo yaptığımız zaman buradaki damardaki daralmayı çok net bir şekilde görebiliyoruz. Onun dışında normal bildiğimiz anjiyo da yapılabilir ama onlara gerek kalmadan genellikle ultrason ve tomografi ile çok rahat tanı koyabiliyoruz. Diğer endoskopi falan ayırıcı tanıları yapmak için yapıyoruz. Genelde tanı koymak için endoskopi falan çok ihtiyacımız yok. Sadece dediğim gibi diğer hastalıklardan ayırmak için endoskopiyi kullanıyoruz.
Peki bu tanı süreci ne kadar sürüyor? Ne kadar zamanlarını alıyor insanların?
Yani bizde çok uzun sürmüyor. Hasta bize geldikten sonra bir gün sonra tanı konulmuş oluyor. Yeter ki istediğimiz tetkikleri zamanda hızlı bir şekilde yapalım. Hastanın hikayesini düzgün alalım. Burada tanı koymamız bir günden daha uzun sürmüyor.
Tedavi yöntemleri neler hocam bu rahatsızlığın? Ameliyat şart mı?
Evet, median arcuate ligament sendromunun tedavisi nedir diye baktığımız zaman bu hastalığın tedavisi cerrahi. Yani bu hastalığın bir ilaç tedavisi yok. Ama hastalığın çok ciddi şikayetleri yoksa, yani hangi hastayı ameliyat edeceğiz, hangi hastayı ameliyat etmeyeceğiz, buna karar vermemiz gerekiyor. Ciddi şikayet yoksa, çok ciddi kilo kaybı yoksa, hasta dayanabileceği düzeyde ise öğünleri daha küçük öğünler yemesini, egzersizlerini ona göre yapmasını söylüyoruz. Ve hasta bunu tahammül eder durumdaysa ameliyat etmeyebiliriz. Ama hastanın şikayeti varsa ve buradaki darlık çok fazlaysa, darlık sonrasındaki genişleme çok fazlaysa bu damarda, o zaman ameliyat olması şart. Ameliyatla bu ligamenti kesiyoruz. Bunu da kapalı olaraktan yapıyoruz veya da robotla yapıyoruz. Laparoskopik veya robotik yöntemle yapılması tercih edilen yöntem. Ama açık yapılması gerekirse de açıkta yapılabilir ama tercih ettiğimiz kapalı yöntemle bu ligamentin kesilmesi. Bu ligamenti kesince doğal olaraktan arter genişliyor ve kan akımı normal haline geliyor. Normal hale gelince hastanın şikayetleri ameliyattan hemen 1-2 gün sonra geçmeye başlıyor. Ve hasta sonrasında beslenmesi düzeliyor, hasta kilo alması düzeliyor ve şikayetleri tamamen kaybolmuş oluyor. Bir de bu hastaya stent takılma, endovasküler stentler takılıyor. Eskiden daha çok yapılan bir yöntemdi. Ama bunlar bir hata. Ben endovasküler stent takılmasına kesinlikle karşıyım bu hastalarda. Çünkü endovasküler stent takılınca bu stentler hiçbir şekilde bu ligamenti genişletebilecek bir yapıya sahip değil. Ve başarısız bir stent takılma işlemi oluyor. Ve bu takılma esnasında bu damarı tıkanmasına veya da daha acil sorunlar oluşmasına neden olabiliyor. O yüzden stent takılması hiç ameliyat yapılmadan kesinlikle başarısızlıkla sonuçlanacağı baştan bilebiliyoruz. O yüzden stent takılmasına kesinlikle karşıyım.
Bir de stent takılınca bu hastalara kan sulandırıcı verilmesi gerekiyor. Kan sulandırıcı verdiğimiz zaman ne oluyor? Bu hastaya yapacağımız optimum ameliyatı da çok zorlanıyoruz. Çünkü kanama zaten bu bölge çok ciddi kanayan bir bölge. Kan sulandırıcıyla birlikte ameliyat almak da çok tercih ettiğimiz bir yöntem değil ama zorunda kalınca yine yapıyoruz. O yüzden ben bu hastalara stent takılmasına kesinlikle karşıyım. Stent sadece ameliyat ettik, çok iyi ligamentleri kestik ama hala tam açılmıyorsa o zaman stent denenebilir. Başka türlü stentin yeri yok burada tedavide.
Peki MALS sendromu ameliyatı ne kadar zamanınızı alıyor? Kaç saat sürüyor hocam?
Yani hastaya göre değişiyor. Bir de nüks veyahut da daha önce yapılmış ameliyatlar varsa onlar da işimizi uzatıyor yapışıklar nedeniyle. Ama normal standart primer bir vakaysa 3-4 saatte ameliyatımız bitiyor. Ve burada eğer ameliyatta çok bir sıkıntımız yaşamadıysak, herhangi bir yer zedelenmediyse bu hastalar ameliyat sonrasında toparlamaları da çok hızlı oluyor. Çünkü orada bir organ kaybı yok, herhangi bir organa bir müdahalemiz yok. Sadece ligamenti kesiyoruz ve oradaki sinirleri kesiyoruz. Ve hasta ameliyat sonrasında çok hızlı bir şekilde toparlanabiliyor bu ameliyatlar sonrasında.
Ameliyat türleri nasıl oluyor hocam? Açık ameliyat mı oluyor, kapalı ameliyat mı oluyor?
Bunlar da kapalı şu anda yaptığımız ameliyat. Kapalı yapılması daha iyi çünkü hastanın toparlanması çok iyi oluyor. Eğer açık yapacaksak çok büyük kesmemiz gerekiyor bu hastada. Çok büyük kestiğimiz için o kesiye bağlı bir sürü sorun yaşama ihtimali var hastanın ilerleyen yaşamında. Normalde kapalıyı tercih ederiz ama zorunda kalırsak, ameliyatta bir şeyler ters gider, çok ciddi kanamalar olur, kontrol edemeyeceğimiz bir durumlar olursa açığa geçmemiz gerekirse o durumu tercih ediyoruz. Ama şu ana kadar benim primer vakalarımda hiç açığa geçme gereksinimim olmadı. O yüzden kapalı gayet güzel, hasta hızlı bir şekilde toparlanması çok iyi oluyor kapalı yapınca. O yüzden günümüzde kapalı daha gold standart, altın standart diyebiliriz.
MALS sendromu ameliyatının riskleri nelerdir peki? Büyük bir riski var mı?
Var tabii ki, çünkü buradaki bu arterler, özellikle çölyak arter, karaciğerimizi besleyen, dalağımızı besleyen, midemizi besleyen çok ciddi damarlar bu damarlar ve bu damarlar o darlıktan sonra bir genişleme oluyor. Bu poststenotik dilatasyon dediğimiz bölge oluyor. Bu bölgedeki damar biraz daha fragil, biraz daha böyle çabuk zedelenebilir damarlar. O yüzden ameliyat esnasında buraya kanatırsak ciddi kanamalar olabiliyor. Ve bu kanamaları kontrol ederken sorun yaşayabiliriz. Karaciğeri besleyen damarlarda sorun yaşayabiliriz. O yüzden çok çok önemli bir ameliyat. Buraların hiç kanatılmaması gerekiyor. Kanatılırsa da hemen kontrol altına alabilecek ekip ve tertibatın hazır olması gerekiyor.
Ameliyattan sonra da süreç devam ediyor hocam. İyileşme süreci ne kadar oluyor?
Ya MALS sendromu SMA gibi değil. MALS'taki takip biraz daha kolay.
Yani ameliyattan sonra biz burada 3-4 gün hastanede tutuyoruz. Bir hafta sonra tekrar bu kontrole geliyor. Bir ay sonra bir daha kontrole geliyor. Sonrasında 6 ay sonra ve bir yıl sonra görüyoruz. Bu hastalarda uzun süre takibe gerek yok. Hastanın şikayeti olursa geliyor. Burada bir anastomoz yok, başka bir yere bağlama yok. O yüzden hastanın şikayeti, ağrısı geçtiyse geçmiştir olay diye düşünüyoruz. Ama şikayetler tekrar olursa tabii her zaman kapımız açık bunlara.
Yaşam kalitelerini etkiliyor mu peki bu ameliyat?
Ameliyat yaşam kalitelerini etkilemiyor ama hastalık etkiliyor. Eğer ilk başta dediğim gibi bu hasta her yemek yediğinde karın ağrısı, kalp krizi geçiriyormuş gibi öleceğim korkusuyla acillere gittikleri için yaşam kalitesini ciddi etkiliyor. Ama ameliyattan sonra eğer başarılı bir ameliyat geçirdiyse ve şikayetler azaldıysa hastalar çok mutlu bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar.
Beslenme sorunları veya kilo kaybı yaşayan hastalar var mı hocam bu ameliyattan sonra?
Ameliyattan sonra genellikle tam tersine kilo alıyor bunlar. Hatta bir tane hastam böyle 35 kiloyken ameliyat etmiştim, genç bir çocuk, 13-14 yaşında. Sonrasında 70-80 kilo olaraktan geldi. Hatta çok rahatlayınca çok fazla yemeye başlıyorlar. O yüzden bazılarında sıkıntı var ama genellikle bu hastalar ameliyat sonrasında yaptığımız bir çalışma da var. Yurt dışı bir dergide yayınladık. Orada gördük ki bu hastalarımızda ortalama 6-7 kilo alıyorlar ameliyat sonrasında.
Böyle bir ameliyattan sonra psikolojik olarak da etkileniyorlardır diye tahmin ediyorum.
Ameliyattan değil, hastalıktan etkileniyorlar diyelim. Ama ameliyattan sonra rahatlıyorlar hastalar. Çünkü artık çoğu hastadan direkt duyduğum bir şey. Hocam sağ olsun ben tekrar yaşama başladım, tekrar hayatıma başladım diyen hastalarımız da var. O yüzden bu ameliyatlar gerçekten hastaları bazen hayata döndüren ameliyatlar.
Ailenin ve çevrenin de bayağı bir etkisi olsa gerek bu süreçte hocam.
Ailenin kesinlikle buradaki yapması gereken şey şu. Doktorla, hekimle çok iyi bir irtibat halinde olması gerekiyor. Verilen direktiflere hep beraber mücadele edilmesi gerekiyor. Hastanın mutluluğu, sağlığı, ruh hali hepsinden önemli. O yüzden bunu yüksek tutmak lazım. Bu hastalıkların tedavisi olduğunu bilmek lazım. Hastaların en çok sıkıntısı bu. Çok uzun süre başka yerlerde, başka tedavilerle zaman kaybettikleri için hekime veya hatta hastaneye güvenleri kaybolmuş oluyor bunların. O yüzden bu süre içerisinde bize güvenmek zorundalar, bizimle birlikte hareket etmek zorundalar. Bunları yaparlarsa çok bir sorun olmuyor.
Bizim sormak istediğimiz sorular bu kadardı hocam. En son sizin MALS ile ilgili eklemek istediğiniz bir şey varsa onu duymak isteriz.
MALS'la ilgili söylemek istediğim yine hekim arkadaşlara lütfen hastada kronik karın ağrısı varsa, sürekli hasta acil servislere gidiyorsa, her şey normal çıkıyorsa lütfen MALS'ı da akıldan çıkarmayın. Tomografi isterken, ultrason isterken MALS'ı da ön tanı olaraktan eklerseniz hastanın hayatını kurtarırsınız.
Bu hastalığın farkındalığını arttırmak için neler yapmalıyız hocam?
Ya işte bu tarz programlar, sosyal medyalar, televizyonların biraz daha bu konuya eğilmesi lazım. İnsanların bu konuya eğilmesi lazım. Ama zaten biz artırmasak da hastalık kendi farkındalığını artıracak. Çünkü gerçekten sayısı arttı. Şifa arayan hasta sayısı arttı. O yüzden şu an çoğu bu MALS hastaların tanıyı kendi koyuyor. Yani klinikler koymuyor. Hasta böyle sosyal medya veya da bir yerde benim programlarımı veya videolarımı seyredip hocam bende bu hastalık olabilir mi deyip direkt hasta gelip gerçekten o hastalık var onda. Teşhisi koyabiliyorlar. Artık bilim, teknoloji günümüzde çok değişti. İsteyen her şeye istediği şekilde ulaşabiliyor. O yüzden tabii ki çok fazla internetteki bu bilgi kirliliğinde de zehirlenmemek lazım. Ama günümüzde arayan her şeyi her yerde bulabiliyor.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bugün Profesör Doktor Fahri Yetişir ile birlikteydik. MALS sendromu ve SMA sendromu hakkında bizlere detaylı bilgilendirme sağladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.